Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta 10 farklı yeni mini game oynayacağız. Önceki bölüme 1000 like atmışsınız. Like atan herkese çok teşekkür ediyorum. 1000 like geldiği için bu bölümde de yine 10 tane mini game'imizi yapacağız. Bu seriyi izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Başlamadan önce son olarak marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk mini game'e doğru geçelim. Ve geldik şimdi ilk mini game'imize arkadaşlar. Bu mini game'de 2 tane Bibi, 8 tane de Tick karakteri bulunuyor. Tick karakterleri sola ve sağa toplamda 4'er tane geçecek. İki tarafta da bir tane Bibi olacak. Burada arkadaşlar Tick'ler şu anda şu görmüş olduğunuz çalıya saklandı. Sol tarafta 4, sağ tarafta da 4 tane var. Bakalım biz Bibi'ler olarak bu yeşil çizgiyi geçmeden hiperli ulti ile birlikte buradaki Tick'leri kesmeye çalışacağız. İlk kesen Bibi kazanacak. Ben demeyin. 3, 2, 1 başla hadi bakalım. Şöyle bir şuradan bir sallayıp hemen şuradan da bir tane sallayacağım. Hala var oyuncu ama. Hala var. Hadi o da ölsün. Aa, tamam, çok kötü attım. Çok kötü attım. Şuradan bir tane daha atıyorum. Şuradan bir tane daha atıyorum. Kestim ben şu an galiba. Evet, şu an bendeki bitti diyeceğim de sendeki de bitmiş ya. Evet, bizden önce yaptı arkadaşlar maalesef. Bir tık yavaş kaldım. Az önceki kazanan iki oyuncu şu anda Bibi karakterlerini aldı. Arkadaşlar 3, 2, 1 başlayın bakalım bu sefer ilk hangi kişi kesecek? Astra bayağı bir bekledi. Kalkan. Düştük. <laughs> Biz düştük şu anda. Burada daha iki kişi var ama hala. Hala iki kişi var. Güzel bir ulti. Kerem'i de düşürdü orada ama hala bir kişi var bu arada orada. Orası bitmedi abi. Aa, ultisi bitti. Muhtemelen hiperleri iç içe bayağı bir aldı. Orada biri var abi. Aynen bak gösterdi şu anda kendini. Böyle bir izleme moduna geçtim. Yani berabere kalmışlar arkadaşlar. Şu an ikisinin de ultisi kalmamış. İki tarafta da bir tane tik var şu anda. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Komplike bir parkur haritamız var. Şurada görmüş olduğunuz 4 tane ışınlanma var arkadaşlar. 6 tane Sprout, 4 tane Edgar'la birlikte bu mini game'i oynayacağız. Burada herkesin bir arkadaşlar ışınlanacağı nokta var. Edgar'lar parkuru tamamlamaya çalışırken Sprout'lar da onların önünü kesmeye çalışacak, engellemeye çalışacak. Ben kırmızıdan gidiyordum abi. Şöyle bir kutumuz var. Abi bizim Edgar da buradan mı gelecek ya direkt? Evet, ben alamadım. Çok güzel oldu. Bana bir ulti lazım. Edgar'ın önünü kapat kanka. Edgar'ın önünü kapat. Başlayabilirsiniz bu arada. Beklemeyin Edgar'la. Oğlum bu nasıl? Bize şey yapıyor ya. Bize... Tamam, kapattım önünü. Burada birazcık bir beklesin. <laughs> Bu arada ultini kasıp zıplayabilirsin. Bak duvarın üstünden zıplayabiliyorsun Edgar.
Tamam hocam. Şöyle bir... Hayır hayır gelme dur. Tamam senle beraber burada duralım madem. Şöyle bir Kerem yardımcı ol. Can doldur bir şey. Benden ulti kasma. Hayır dur. İlk bitiren Edgar kazanmış olacak. Bizden kasma kanka. Lütfen. Teşekkürler. Aksesuar da dolmadı ki. Kerem kapat önünü, gidiyor adam. Adam gidiyor. Kanka çok iyi kapat. Aa hile. Elendi bu arada. Duvarın üstüne atlaması yasaktı. Onu söylemiştik. Duvarın üstüne atladığı için ben de main elenmiş oldu. İlk hangi Edgar bitirecek abi ona bir bakalım. Selim bitiriyor gibi. Ortada hala kimse. Aa Ghost geldi. Evet Ghost buradan kazanmış oldu arkadaşlar. İkinci de Selim oldu. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de şu anda herkes Trank aldı ve Trank karakteriyle birlikte şu görmüş olduğunuz iskeletleri bir şekilde parçaladı. Şimdi bir dakika burada bir... Yani şu iki tane iskelet gidiyor. Ona yapacak bir şey yok. Buradan bir hiperli ulti almamız lazım. Evet şimdi herkesin bir ulti hakkı var. Bir tane ulti ile birlikte en fazla iskeleti kırmaya çalışacağız. Tabii ki ben bunu size maç tekrarından göstermiş olacağım. Bakalım bir tane hiperli bir ulti. Yani bir deneme yapsam şöyle bir... Yani deneme derken şöyle bir bakayım bir açılara. Nasıl gitsem mantıklı olur diye düşünüyorum. Şöyle yapsam daha bir mantıklı mı olur? Yoksa direkt şöyle girsem mesela dörtlü gider mi? Emin olamadım. Sanırım çaprazlama deneyeceğim ben ya. Şöyle bir yolladım ha. Oha. Yani çok iyi olmadı sanki ya. Aa Kerem'den daha iyi yaptı ama bak şu an Kerem'de daha fazla iskelet kaldı. Bakalım diğer trunklar ne yapmış, nasıl taktikler uygulamışlar. Hocam şöyle bir ileri saralım. Başlangıçta zaten herkes bir hiper şarj alıyor. Başlayan var mı abi erkenden direkt? Oo. Ghost bizi... Oha Astra. Oğlum ne yaptı lan? Bir dakika şu taktiği bir merak ettim. Astra map'i yapan kişi sanki bir denemiş gibi geldi. Astra tamam birinci muhtemelen olacak da. Ghost onu kopyalamaya çalışmış gibi biraz ama sanki olmamış gibi. Buradakilere bir bakalım. Onur at artık. Onur ne zaman atacak acaba? Acaba ne zaman atacak? İleri sarsak atacak mı çok merak ediyorum. Oo, o da bir dakika lan. O da güzel atmış ha. Yakın. Üsttekilere bakalım. Üsttekiler kazanmamış abi. O net belli. Üsttekiler de <laughs> bayağı bir kazanmış. Ben de kazanmamışım net bir şekilde. Ya burada ya Astra almış ya da Onur almış gibi. Yani ikisi birbirine birazcık yakın gibi duruyor. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de karşımızda toplamda 8 tane Jin karakteri, 2 tane de görmüş olduğunuz farklı karakter Tick ve Cordelius bulunuyor. Cinler bu dışarıda görmüş olduğunuz 8 tane şifaya geçecek. Bir öncelikle dağılmaları lazım. Bizim olayımıza gelecek olursak da arkadaşlar ben Tick'i gölgeler alemine götüreceğim. Götürdükten sonra arkadaşlar ben ortaya geçeceğim veyahut da Tick ortaya geçecek. Tick ortaya geçerse ve onu çekerseler cinler elenmiş olacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Onur kazandı. Tamam Onur sen bir üst turdasın. Böyle ortada şuraya falan geçebilirsin ya. Şurada falan şu köşede dur. Seni çekmeyecekleri açıda. Eğer tiki çekerseler de elenmiş olacaklar arkadaşlar. Şu anda bakalım.
Tik mi çekecekler yoksa beni mi çekecekler? Üst tura kim çıkacak veyahut da kim elenecek? Şu anda Kerem çekti beni, tamam. Kerem sen de kazandın. Çok iyi, güzel. Tamam, şu anda arkadaşlar tekrardan ben ortaya geçtim. Bakalım beni kim çekecek? Şu anda beni çeken kişi kazandı. Harika. Evet tamam, Biyom elendi. Biyom buradan elendi. Artık bir hani Tik'in de gelmesi gerekiyordu tabii hocam. Şöyle bir daha bir atalım. Tamam. Şöyle bakalım bu sefer beni çekip üst tura kim çıktı abi? Üçüncü kazanan kim olacak? Üçüncü kazanan. Bravo bravo. Hiç bu arada timing çok güzeldi. Çok güzel çektin. Çok güzel de elendin kanka. Tebrik ediyorum seni. Tamam bakalım. Bu sefer harbiden ortaya geçtim ben ya. Bu sefer artık birisi bir kazansın değil mi? Bence hak ettiler kazanmayı. Bravo bravo bravo. Kes onu da kes. <laughs> Güzel, keyifliymiş bu abi. Bu güzelmiş. Tamam, tekrardan attım ultimi. Tekrar harbiden ortaya geçelim artık. Bu işin suyu çıktı yani. Yani sürekli tik geçiyor abi ortaya. Birisi daha kazanmasın mı kardeşim? Birisi daha kazansın. Bu sefer temkinli attılar. Geç geldi. Tamam. Daniel de buradan çekmeyi başardı. Son iki kişi kaldı abi. Tamam. O iki kişiden yani bakalım ne yapacaklar merak ediyorum. Artık bu son tur diyebiliriz. Bir tane daha kazanan alalım yanımıza ya. Evet. Selim çekti abi. Tamam. Selim de buradan elenmiş oldu. Ben de seni de eliyorum. Gaz geldi yani. Hani şu ana kadar çekmen gerekiyordu. Tamam, gaz geldiği için tekrardan girdik arkadaşlar. Ben ultimi almadım yalnız. Şöyle bir ultimi alayım. Bu 3 kişi kaldı. Bu 3 kişiden bir tanesi kazanacak sadece. Bakalım kim kazanacak acaba? Yani sona kadar böyle bir gitmeye çalışacağız. Direkt kazanan belli olur mu buradan? Aga be. Onur elendi. Tamam, Onur gitti. Tik'in bir geri gelmesi lazım abi. Artık son turumuza geliyoruz. 2 tane oyuncu var arkadaşlar ve bakalım ne olacak acaba? 3, 2, 1 ve... Evet. Kerem kazandı. Daniel kaybetmiş oldu. Ve farklı bir şey yapalım dedik bu sefer. Ortaya iki kişi birden geçmiş olduk arkadaşlar. Ve Kerem çekmeyi başardı. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada görmüş olduğunuz gibi aslında anlaşılıyor birazcık. En orta noktaya ulaşmaya çalışacağız. İki farklı takım var arkadaşlar. Her iki takımda da bir tane Bibi bulunuyor. Diğer geri kalan 4 oyuncu da istediği karakteri alabiliyor. Yani zıplatan bir karakter olabilir. Duvar kıran bir karakter olabilir. Ona göre en orta noktaya Bibi'nin gitmesi gerekiyor. Evet, bir tane Gale gördüm. Bak ben Gale gelmişti aklıma böyle zıplatma amaçlı. İnşallah bizim takımdaki birisi almıştır. Hocam burada birinin gitmesi lazım. Başlamayın o yüzden hala. Sağ tarafa sanki bir kişi gitmeli. Evet tamam. Arkadaşlar 3 2 1 başlayın. Yani artık başlayabiliriz. Tamam, güzel kırdın da orayı. Beni oraya Yusuf mu taşıyacak lan? Oha, çok mantıklı. Hocam siz bunu çalıştınız mı? Ama Yusuf bir daha gelemeyecek. Arkadaşlar ne oldu?
Oho, biz fail olduk bile. Bizim takımın planı berbat çıktı hocam. Kanka oradan bir ileri gidebilirdim. <laughs> Belki de pek bir işe yaramazdı. Mandy Main ne yap biliyor musun? Ulti kas, şu yolu aç da yoldan ilerleyelim bari. Yapacak bir şey yok. Sağdan mı git? Ha, bu aşağıya aç. Aşağıya açman lazım. Yusuf sen bir öl kanka. Bize bir hasar verme bir saniye. Aç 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 yolu aç aç aç. Aynen aynen Denya sen de vur. Vur abi, benim can var zaten. Karşı taraf ne yaptı şu an hiç bilmiyoruz ama. Böyle bir canı da basayım aksesuarı. Sanırım hala oraya ulaşamamışlar gibi. Heh, bul aç orayı, aynen süper, koş koş koş, tamam. Yol tamamlandı, tamam, daha vurmana gerek yok. Ortadayız. Abi ulaşmışlar ya. Ama biz kötü başladık işte. Sıkıntımız oradaydı. Birazcık o yüzden geç kaldık. Ve yine buna benzer bir harita daha var arkadaşlar. Bu sefer yol daha uzun. Bakalım bu uzun yolda neler yapacağız yine. Herkes istediğini alıyor. Bakalım bu sefer yolumuz daha uzun. Hızlı bir şekilde tamamlayabilecek miyiz? Beni yine tersten başlattı. O yüzden bir aşağıdan hemen bir ışınlanmam lazım. Bizim takım çünkü sol tarafta abi. O bizim takım hep komple buraya atmış zaten. Diğerleri de oradan ışınlansın. Tamam arka... Oğlum kesmeyin. Oynayın bu arada, yapacak bir şey yok. Yani kesmemiz de bizim suçumuz çünkü. Ha, o biraz kötü olmadı mı? Ha, siz gelemiyorsunuz ki kanka, bak onu yapıyorsun da sonra siz gelemiyorsunuz buraya. Yani ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ha, bir dakika. Oo, Yusuf coştu ya. Yusuf vur vur. Abi bizimkiler zaten direkt fail karakter almış ki bir kişi açıyor benim yolumu sadece ya. Biri Alle almış, kendi kendine gidiyor. Öteki Colette almış, hiç gelmiyor bile, alakası bile yok. Ha, kaldı orada. At kanka, kır. Oy çok iyi kırdı. Evet, tek başına götürmeye, <laughs> ilerletmeye devam ediyor Yusuf beni. Ya bu şekilde kazanamayız. Karşı tarafta böyle batırmadıysa muhtemelen kazanamayız gibi duruyor. Bakalım bir gitmeyi deneyelim hala. Şimdi aksesuarın varsa aslında beni oradan aksesuarla alabilirsin gibi karşıya geçip ya. Yok yapmadı. Çok az kırdın kanka. Heh, aynen böyle kır ya. Abi karşıdaki bitirmiş. Bırak ya, hiç oynamayalım, boş ver ya. Ya bizim takımda tek başına adam uğraşıyor, gözünü seveyim. Takım arkadaşlar neredesiniz? Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de 9 tane Meeple karakteri, bir tane de bende görmüş olduğunuz gibi Cordelius bulunuyor. Toplamda 3 farklı grup var arkadaşlar. Şimdi ilk grubun yeşil ışınlanmadan gitmesi lazım arkadaşlar. İlk grup bir gitsin. 3 kişinin gitmiş olması lazım. Tamam. Şimdi burada ben bir ulti attım. Ultiyi attıktan sonra burada herhangi bir noktaya geçeceğim. Daha sonrasında Meeple'lar bana zar... Bunu nasıl yaptı oğlum? Kim attı lan bunu? Adam ben gelmeden buraya attı. Yusuf sen mi attın onu? Zarın içerisinde beni kim hapsederse o kazanmış olacaktı. Diğer iki oyuncuyu kesiyoruz arkadaşlar. İkinci grup ortaya geçsin bu arada. Diğer eleneni de bir kesmemiz lazım bu arada. Tamam herhalde. Ha, Daniel'di doğru, tamam. Onu da kestik. Üçüncü kişi de gitsin. Şimdi bu şekilde 3 tane 3 gruptan kazanan çıkacak. Daha sonrasında arkadaşlar ne olacak? Kazananlar kendi arasında oynayacak. Bakalım şöyle geri geliyorum. 2, 1, kim atacak zarı? 0.
Astra'nınki daha önden gitti gibi geldi bana. Ben öyle gördüm. Ben Astra kazandı sayıyorum. Diğer iki oyuncu yine eleniyor. Kerem miydi? Tamam. Kerem'i de şöyle bir keselim. Son grup gidin arkadaşlar. Son grup gitsin. Git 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 git. Tekrardan ultimi atacağım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi son gruptan bir kişiye iki kişi elenecek ya. Birisini kesmeyelim. Ben ona en son ulti atacağım çünkü ona göre. Metal kılıç mı attı? Metal kılıç attı galiba da Biyom sen yanlış yerdesin. Sen zaten direkt diskalifiyesin hocam. Seni saymıyorum bile. Yeşilden ışınlanman gerekiyordu. Tamam sen gidin arkadaşlar. Yeşil ışınlanmadan gidin. Sana ulti atacağım ben gaming. Ben metal kılıcı gördüm kazanan olarak ama inşallah doğru görmüşümdür. Son ultimiz geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Buradan artık kazanan işi bitiriyor. Bu sefer hareketsiz durmayacağım. Full koşuyorum bu arada. Görmedim ki abi kim attı bunu. Ben ne bileyim. İkisi de aynı yere attı. Hatta aynı anda düştü gibi oldu. Yani bir kişi kesin kazanmadı. Ondan eminiz de diğerlerini ben göremedim. Siz yorumlara yazarsınız. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Burada inanılmaz bir parkur karmaşa var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karışık bir haritamız var. Herkes Shelly karakterini alacak. Bunun aslında daha öncesinde birinci versiyonunu yapmıştık. Daha farklı bir haritada map'in en orta noktasına Shelly'ler birbirine saldırarak ulaşmaya çalışacak. En ortaya ulaşan da bu sefer kazanmıyor arkadaşlar. En ortayı savunması da lazım ya. En ortaya gelip orada herkesi kesen kişi kazanmış olacak. Haritamıza girdik bakalım arkadaşlar. Direkt başlayabilirsiniz. Şöyle bir yanımızda kutu da var. Kutuyu alarak başlayalım abi. Şöyle bir şak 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 hiper düşüş. Hiper düşüş yok. Tamam, şuradan bir yavaş yavaş gitmemiz gerekecek galiba. Merhaba Kerem. Aksesuarımız güzel mi? O da şimdi bizi açacak. Yalnız öyle bir sıkıntımız var. Aynen. Şöyle dursam peki ne olur? Orman kanunları arkadaşlar. Burada ortam böyle. <laughs> Tamam, yeterince bulaştık birbirimize. Bence artık bir gidelim çünkü millet ilerliyor tahminimce. Arkamdan gelirse de sıkarım abi, ne yapayım. Buradan gelirse ayda geliyor geliyor, orman kanunları geliyor. <laughs> Gel gel hadi gel, pusma oraya gel. Uy, aksör aç lan. Hadi hadi onu bir kestim. Ah be, çok az canı kaldı ya. Bizim de az kaldı gerçi de. Sanırım vazgeçti abi VS'den. Tamam ben ilerliyorum abi. Buradan ilerliyorum, gideceğim. Aa lan nereden geldim buraya? Bunu hiç beklemiyordum. Hocam orman kanunları. Kural yok. Herkes her yerde. Herkes her yerde. Kerem'i de kesti ki o. 7 Aa, kötü bir ulti ama düştü düştü ya. Kaçamaz sanki. Oy, dönüş geliyor. Bir aksesuar varsa var ya. Hadi aldı. Kerem'i aldı. Tamam, izleme moduna geçtim. Ortaya ulaşmaya çok. Mendime'nin de Metal Kılıç vs atıyor da. Metal Kılıç aldı şu anda. Tamam, Onur kaldı sadece. Onur'un da ortaya gitmesi lazım. Abi gaz gelene kadar ortaya ulaşamazsa da mantıken Metal Kılıç kazanmış olacak da. Dur bir bakalım ulaşabilecek mi acaba?
Ha, öyleli geldi. VS başladı. VS başladı. Evet. Metal Kılıç tabii ki ortaya ilk gitmesinin avantajıyla birlikte bu maçı kazanmış oldu. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada karşımızda 9 tane Bo karakteri var ve saklambaç haritasının içerisindeyiz. Fakat bu sefer saklambaçta bir farklılığımız var arkadaşlar. Ben alırım yükleri arkadaşlar. Bana salın. Hiç problem yok. Ben bunları toplayacağım. Bo'lar şu anda ulti kasılıyor ve map'in normalde hiçbir tarafını kırmayız saklambaçta biliyorsunuz. Bu sefer tam tersi, her yere mayınlar geleceği için kırılacak. Beni bir kesmeyin arkadaşlar, sakin olun. Mayınlarınızı etrafa atın. Dağılın daha sonrasında. Şimdi burada şöyle bir durum var. Mayına ben takılacağım. O ayrı bir mevzu. Ama onlar da takılabilir. Artık tamam, sakin olun. Her yeri kırmaya başladınız. Gidin artık buralardan. Bak başlıyorum ben. Artık başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Hadi bakalım mayınları kafamıza yemeden. Ya Mortis'le kaçabilmem lazım abi en azından. Öyle bir durum var. Allah, buraya da gelmiş mayın. Bak her taraftan mayınlar çıkıyor şu an. Tehlikeli bir saklambaç. Ha bir de gördükleri için benden kaçabiliyorlar. Ben onu unuttum. Hocam ben onu unuttum. Buralarda mayın yok mu ya? Mayınlar hep ortalarda kaldı değil mi? Bak biraz dışlara dağıtmanız gerekiyordu arkadaşlar. Aha yakaladım. Tamam, bir kişiyi kestik. Birazcık şu dışlara dağıtsaydınız sizin için güzel olabilirdi. Onlar buraya doğru kaçtı şimdi. Evet, çok mantıklı. Allah, ne oldu? Bu neydi böyle? Adam bana pusu kurdu ya adeta. Bak orayı da kırdılar. Buralarda var mı? Buralarda yok. 6 kişi kaldı. 5 kişiyi daha kesmemiz lazım. Kazananı benim. Onlar da kırıyor. Baksana. Neredesin? Aha burada. Hocam size şöyle yapsam peki. Ah be, düşmedi o. O düşmedi. Hocam o mayını asla görmedim. Oraya gidip hemen basmak istiyorum o yüzden. Aa ulan mayın varmış. Dur kaç. Tamam. Burada birisi var. Kaçamadı o. Merhaba. Ne haber? Olmadı kanka maalesef. Seni kesmek zorundayım şu anda. Şu anda seni bir kesmek zorundayım. Şurada biri var mı? Yok. Aha. Ne yapıyorsunuz orada? Gel gel gel. Oğlum dur, VS'ye bağlamayın. Tamam Yusuf'u da. Aha. Ulan Yusuf. Yusuf adamın yanına çekti beni be. İki kişi kaldı. Birini kestiğim zaman diğeri kazanıyor hocam. Şöyle bir yapsam mesela. Ayda gel gel. Gel gel, o can azaldı, seni bir keseyim artık ya. Buradan metal kılıca dönmeyelim. Evet, metal kılıç buradan bu şekilde kazanmış oldu. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de labirentin en orta noktasına ulaşmaya çalışacağız. Şu anda herkes bir alıp hazır veriyor arkadaşlar. Seri bir hazır verin. Kimse bir haritayı incelemesin. Parkurumuza girdik bakalım arkadaşlar. Yusuf, haritayı sen yaptığın için bu arada yani doğru yolu gösterme. Ben şöyle yukarıdan bir yol almak istiyorum. Hocam şurayı bir gözümde kestirmiştim. Bir buradan bir uzayacağım.
Şöyle bir ortaya bizi atmadı. Okey, anlıyorum. Ha, burası da kapalı. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım. Yolu bulmaya çalışacağız. Bir de ateş etmeyin arkadaşlar. Ulti kasmanızın falan bir manası yok ya. Ben yalnız hiç ortaya doğru yaklaşmıyoruz. Nasıl olacak? Oo, Driz çok güzel yere gitti ya. Oğlum biz gittikçe uzaklaşıyoruz ki. Bizi nereye götürüyor bu? Bir dakika, o zıpladıkları yer mantıklı gibiydi de oraya nasıl gittiler abi onlar? Şura gider mi acaba? Aa, bitirmişler. Hocam bitirmişler. Ha, burası, evet tamam. Şu an ulaştım galiba ben. Yo, ulaşamayacağım galiba. Bir dakika, şuradan bir atlasam. Heh, ulaştım, oldu. Tamam, tamamlamayı başardım. Birazcık kafamızı karıştırdı ama sanırım ilk tamamlayan da Astro olmuş arkadaşlar. Deli gibi dönüyor, görüyorsunuz. Ve arkadaşlar böylelikle bu mini game videosunda burada sonuna gelmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz chatte de görmüş olduğunuz gibi beğeni atmayı unutmayın diyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.